Sevgili Ravza Hurma takipçileri, şu an hurma bahçelerindeyiz. Hudri bahçesindeyiz. Bu gördüğünüz ağaçlar aşağı yukarı yetmiş yaşında. Uzunlukları on iki metre, on üç metre, on metre civarında. Şu an bir gino dediğimiz, yani bir salkım indireceğiz. Ürün kontrol yapmak için. Bu şekilde merdiveni dayıyoruz. Pakistanlı arkadaşımız e, ağaca çıkacak. Çok güzel bir bahçe burası. Aşağı yukarı yedi yüz sekiz yüz ağaç var burada. Bu şekilde belli bir yere kadar merdivenle çıkıyoruz. Daha sonrasında e, ip yardımıyla zirveye ulaşıyoruz. Aşağı yukarı insan ömrü gibi. Burada yüz yaşında, yetmiş yaşında ağaçlar var. İyi bakılan bahçeler bu şekilde uzun ömürlü oluyor. Suyu olan, toprağı güzel olan bahçeler. Şimdi bundan sonrası iple devam edecek. Bu şekilde ipi ağaca geçiriyor. Beliyle ağaç arasında kendisine merdiven görevi görüyor. Bu şekilde en tepeye çıkacak arkadaşımız. Çok riskli bir iş. Yani hassas bir iş. Gerçekten tehlikeli. Tabii arkadaşlar bu işte ustalar. Bu işi biliyorlar.
Evet. Görüntüde bayağı belki kısa gibi görünebilir ağaçlar ama gerçekten bunlar on üç metre. Bayağı yüksek ağaçlar. Evet. Bu şekilde gerçekten çalışan arkadaşlar için zor bir iş. Bunlar hur-, hudri hurmaları. Kıvama gelip gelmediğini kontrol edeceğiz. Eğer kıvama geldiyse kesim işlemine başlayacağız. Yumuşaklık varsa bir üç beş gün daha bekleteceğiz. Daha sonra kesime alacağız inşallah. Evet. Arkadaşımız şu an çıktı. Oradan bir miktar alacak ve yumuşaklığını kontrol edeceğiz. Bu arada size kısa bilgiler vereyim. Aşağı yukarı yedi yüz sekiz yüz ağaç var burada. Ağaçların boyları on iki ile on üç metre arasında, on metre civarında değişiyor. Aşağı yukarı her bir ağaçtan üç dört karton hurma alıyoruz. Bu bahçe sulu bir bahçe. Yani suyu olan bahçeler daha uzun ömürlü ve, e, daha kaliteli ürünleri çıkıyor. Gördüğünüz gibi.
Belindeki ipi çıkarıyor. Bu şekilde. Ürün kontrolünü yapacağız şimdi. Evet. Evet, ürünümüz bu. Kıvama gelmiş. Kesime müsait. Kesim startını veriyoruz inşallah şimdi. Bunlar tabi seçilecek. Kabuklular kabuksuz ayrılacak. Daha sonra inşallah size gelecek.